ATİK olarak kamuoyunda ve sosyal medyalarımızda takip ettiğiniz gibi hakikaten Moldova Türk, Moldovyalı Türklerine, Gagavuzya Türklerine çok yakından ilgi çalışmalarımızla onları biz Avrupa'ya taşımak istiyoruz.
Değerli Kaymakamım, ATİK Teşkilatı'nın çok değerli başkanı, kıymetli sanayicilerimiz, değerli misafirlerimiz, Gagavuzya'dan İran, Azerbaycan'la hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Biraz önce Aziz Başkanım da ayrıntısıyla açıkladı. Bu teşkilat Türk dünyasının iş insanlarını bir araya getirerek karşılıklı tanışmayı, ticaret yapmayı ve ülkelerin karşılıklı kalkınmasını temine yönelik ayrıca Türk Birliği'nin ticari sahada gerçekleştirilmesine hizmet eden bir önemli kuruluştur. Ben bu vesileyle Aziz Başkanımız ve çalışma arkadaşlarını ayrıca tebrik ediyorum. Şimdi e, Alyona Hanım burada, Gagavuzya yeni devlet başkanımızın kardeşi yirmi gün önce babalarını kaybettiler. Buradan başlarının sağ olmasını diliyor, taziyelerimizi iletiyor. Allah'tan rahmet diliyoruz. Azerbaycan'dan gelen değerli misafirlerimizin sayısı biraz fazla. Kendilerine özellikle teşekkür ediyoruz. Bu vesileyle Şehriyar'ı hatırlayalım. Heyder Baba, yıldırımlar şakanda, seller sular şarıldayıp akanda, kızlar ele saf bağlayıp bakanda, selam olsun Şevket Uze Eliuze, benim de bir adım gelsin diliuze. Selam ediyoruz. Şehriyar'ın diliyle selam ediyoruz. Türk dünyasının daha büyük birlikteliğine şahitlik etmek ümit ve arzusuyla hepinize teşekkür ediyorum. Şeref verdiniz. Hayırlı akşamlar diliyorum. Sağ olun.
Kabul etsin. Ben Mehmet Atmaca, Ağrılıyım. Dört oğlum var. Sanayici, bölgede fabrikalarımız var. Televizyon üretiyoruz. Çatal kaşık üretiyoruz. Küçük ev aletleri işte, elektrikli e, bisikletler, motorlar, skuterlar vesaire. Farklı alanlarda üretimlerimiz var. Aziz Bey'e de çok teşekkür ederim. Sayın Valime çok teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
İsmim Cenk Bora, sanayiciyim. Öncelikle Sivaslıyım. Hepinizle birlikte olmaktan çok mutluyum. İyi ki varsınız. Devletimize teşekkür ederim. Onlar da geldiler. Bizi yalnız bırakmadılar. Bütün dostlara saygılar sunuyorum.
Çok kıymetli valim, değerli kaymakamım, değerli hazırım. Hepinize en derin saygılarımla selamlıyorum. İyi ki varsınız, iyi ki beraberiz. Bulunduğumuz bu bina, biz otuz beş sene önce Beylikdüzü'nden gelip organize sanayi kurmaya niyetlendiğimiz zaman bu binada bilenler var mı bilmiyorum, ufacık tek katlı bir lokanta vardı. Arkasından Sayın Valim, etrafımızda şu görmüş olduğunuz dört yüz bin nüfuslu Beylikdüzü ilçesi ortaya çıktı. O zamanlar bir tek ev dahi yoktu. Yani bunu anlatmak ihtiyacı duydum. Hani övünerek söylemek istemiyorum, yani övünmek için söylemiyorum ama hayatın nereden nereye akıp gittiğini hepiniz biliyorsunuz. Biz buradan buralara geldik. Ne mutlu bugün böyle bir mekanda siz değerli arkadaşlarımla birlikte, kıymetli insanlarla birlikte, sempatik, bu kadar e, halkla iç içe bir vali bulmak da bu devirde zor. Onun için kendilerine huzurlarında çok teşekkür ederim. Allah ondan razı olsun.
İyi akşamlar diliyorum. <clears throat> Afiyet olsun. Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin. Kazım Tekin, Nevşehirliyim. on yıl İstanbul Vali Yardımcılığı ve Başakşehir Kaymakamlığı yaptıktan sonra iki bin yirmi yılında kamudan ayrıldım. Şimdi Silverline e, Ankastre Ürünler firmasında yönetim kurulu üyesi olarak çalışıyorum. Ermetal firmasında da danışman olarak görev yapıyorum. Nevşehirli Bürokratlar ve İş Adamları Derneği Başkanıyım. Çocukları da söylediniz. Bilal ve Bilge Kağan isminde iki çocuğum var. E, hepinize saygılar sunuyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Efendim hayırlı akşamlar. Ben Fazıl Çekirdekçi. bin dokuz yüz altmış birden beri İstanbulluyum. Aslen Nevşehirliyim. Ee, e, ithalat ve ihracatla uğraşıyorum. Ayrıca emlak işleriyle e, uğraşmaktayım. E, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Sevgiler, saygılar.
Efendim hepinize hayırlı akşamlar, hoş geldiniz. Ee, ben Nevşehirliyim. İsmim Ahmet Kaya. Ee, ticaret ve imalatla uğraşıyorum. Ee, iftara katıldığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Saygılar sunarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hepinize hayırlı akşamlar. İsmim Hasan Türkan. Aslen Iğdırlıyım. Ee, Esenyurt Sosyal Güvenlik Kurumu Merkez Müdürü, aynı zamanda İstanbul İl Müdür Yardımcısıyım. Memnun oldum. Teşekkür ederim.
Hepinize hayırlı akşamlar. İsmim Mehmet Arat. Sivaslıyım. Yani övünmek gibi olmasın. Hepinize katıldığınız için çok teşekkür ederiz. ATİK Türkiye Başkanlığı'nı yürütüyorum. Hepinize saygıyla selamlıyorum. Tekrar hoş geldiniz.
Kemal abi Ramazan diyor, onun da leşi var. Kafanı takma. Ramazan diyor, onun da.
Avukat Özgür Arslan.
Biz de takılıyoruz abi.
Herkese iyi akşamlar diliyorum.
On
Ee, benim üç tane kızım var. Dördüncüye doğru arıyoruz. Erkek, erkeği bulana kadar inşallah. Hepiniz şeref verdiniz. Herkese tekrar iyi akşamlar diliyorum.
O da diyor diyor. Tabii yani gelmeyince devam ediyor.
Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Adım Hüseyin Altınbaş. Ee, üç tane çocuğum var, üç tane torunum var. Ee, Altınbaş Üniversitesi Yönetim Kurulu Başkan Vekilliğini yapıyorum. Katıldığınız için, buraya bizi davet ettiği için Sayın Başkanıma ve Cenk abiye çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Aygün Aliyeva, Azerbaycan ve Türkiye Barolar Birliği üyesi, avukat. Rock Uluslararası Danışmanlık ve Organizasyon Şirketi'nin sahibi.
Herkese iyi akşamlar. İsmim Ali Bozkurt, gümrük müşaviriyim. Bu binanın ikinci katında ofisimiz var. Herkese iyi akşamlar, afiyet olsun. Allah kabul etsin, saygılar.
İyi akşamlar. Ee, Alona Buyuklu ben. Ee, doğum yerim Moldova'da, Gagavuzya yeri. Ee, Gagavuz Kardeşliği Derneği'nin başkanıyım. Ee, bu davet için Cafer Bey, Aziz Bey, hepinize çok teşekkür ederim. Bu şerefi bize verdiğiniz için. Ee, bu bizim e, başkanın yardımcısı. Bu da <laughs> yönetim kurulu üyesi. Bugün bugün bu akşam katılmamızı sağladığınız için çok teşekkür ederim. Heyecanımı da bağışlayın lütfen.
İyi akşamlar, ismim Cengiz Köksal. Oto yedek parça işiyle uğraşıyorum Nevşehir.
Aziz Bey ve e, dostları vasıtasıyla buraya e, bulunuyorum. Hepinize e, ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bizleri de davet ettiğiniz için tekrar tekrar var olun.
İyi akşamlar. Ee, Öznur Yalçın, Oda Doku üzerine şirketim var. Ben de Sivaslıyım.
Herkese merhabalar. Öncelikle bu yemek için çok teşekkür ediyoruz. Allah kabul etsin. Ben Ayşe Altunöz, Sivaslıyım. Teşekkür ederim.
Herkese merhabalar. Ben Sara Molavikar, İranlıyım ama aslen Azeri. İstanbul'da diş hekimliği öğrencisiyim. Annem Sakshi Afşani ve babam Artur Molavikar'a veriyorum.
Sa saygı duyuyorum. İnşallah ki iftar kabul olsun. Artur Mollayev falan. ATİK'e katıldım. Ahmet Bey ve Aziz Bey başkanlarım hürmet ediyorum. İnşallah ki bu son iftar olmasın. Her bu cür yığışma, her bu cür dəfələr soframız olsun. İnşallah bu bolluq, selli, bu cemaat, Türk cemaati hamısı bir yere yığışsın. Ölkələrimiz birbirine katışsın. Türk, Türk cemaatine bu ülke, bu Türkiye'ye destek olsun. Her zamanda, her zamanda birbirinin yanında olsun. Azerbaycan olsun, Türkiye olsun. Gagauz, her şey, her yer ki olsa inşallah bir birbirine destek olar. Ben saygı duyuyorum Artur Mollayev. İki çocuğum var. Hanımım ve saygıyla oturanla Xudahafiz.
İyi akşamlar diliyorum. Herkese merhabalar. Ben Aral Kerimiyan, doktoram özel hukuktur, İran'da avukatım, zaten Azeriyim. ATİK Başkanından bu davet için teşekkür, teşekkür ediyorum.
Herkese iyi akşamlar. Ben Fatih Köroğlu, Tamsan e, Oto Aksesuarlarında İşletme Müdürüyüm. Şanlıurfalıyım. İyi akşamlar. Teşekkürler.
İyi akşamlar diliyorum. Kızceliyim. Afra Gıda ve Algül İnşaat sektörünün içindeyiz. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Saygılarımla.
Herkese merhaba. Sayın Valim, Kaymakamım ve bütün e, başkanlarımız. E, moda tasarımcısıyım. Bir kızım var. E, ATİK İstanbul. Tekrar hoş geldiniz. Yemek için teşekkür ederim.
Mehmet Oğuz Yılmaz, Gaziantep'liyim. Lojistik sektöründe faaliyet gösteriyorum. Hepinize teşekkür ederim.
Sevgili Başkan, sayın davetliler, ben Murat Şahin, Stop Boru firmasının yönetim kurulu başkanıyım. Firmam güvenlik bariyerleri üreten, Türkiye'de uluslararası sertifikaya sahip beş firmadan biridir. NATO'nun tedarikçi listesindeki tek firmayız. Bir de son zamanlarda Teknofest'lerde çok sıkça gördüğünüz dikey rüzgar tüneli ürününü Türkiye'de üreten tek firmayız. Tek temsilciyiz. Teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi akşamlar. Şevki Şarlıoğlu, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı İstanbul İl Müdür Yardımcısıyım. Sayın Valim, Sayın Başkanım, değerli konukları saygıyla selamlıyorum. Kurumum adına herkese selam söylüyorum. İftarınızı teşekkür ediyorum. Allah kabul etsin. Ben Kırıkkaleliyim. Herhalde Kırıkkaleli yok.
Yarı Trabzon'dan.
Evet, yarı da Trabzonluyum. Çok teşekkür ediyorum. Allah kabul etsin.
Cafer Şahintaş, ATİK Teşkilat Başkanıyım. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Sayın Valim, çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Sayın Kaymakamım, çok teşekkür ediyorum. Bütün büyüklerim, iş adamları, S T K'ların başkanları, yani çok güzel bir ortam var. Hepiniz buraya geldiniz, bize şeref verdiniz. Bu organizasyonun görünmeyen kişisi Sayın Ahmet Kaya. Ona çok teşekkür ediyorum. Bu topluluğa gerçekten ön ayak oldu. Onun çok büyük emeği var bu işte. Kendisi söylemese ben bunu söyleyeyim. Trabzonluyum. Bize her yer Trabzon. Hepinize teşekkür ediyorum. Ha, bu arada üç tane çocuğum var. İkisi erkek, biri kız.
Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Nurgül Tekin ben. Nur Moda Fashion Service firmasının sahibiyim. Tekstil işiyle uğraşıyorum. Bu geceki davetiniz için Sayın Başkanım, Sayın Valim, Kaymakamımız, herkese çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Sibel Çağlayan, evsel ve endüstriyel su arıtma sektöründe çalışmaktayım. Ee, bu geceye vasıta olan öncelikle değerli başkanım, Aziz Başkanım, e, kaymakamımız, valimiz, değerli büyüklerimiz var burada. Abdullah Teber büyüğümüz, Cenk Bora abimiz. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Onmo, Murat Bey, hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Tutulan oruçların kabul olması dileğiyle tekrar herkes hoş geldi. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum. İyi akşamlar.
Değerli misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Figen Yurtsever, e, ATİK İstanbul İl Başkan Yardımcısıyım. Bibamet A Ş'nin kurucusuyum. İki kız çocuğum var, Çankırılıyım. E, hepinize buraya iştirak ettiğiniz için özellikle Sayın Valim, Kaymakamımız ve e, bize bu imkanı sunan başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Yabancı ve uluslararası gayrimenkul danışmanlığı yapıyorum. Hepinize iyi akşamlar.
Evet, ismim Mustafa Tekin. ATİK Uluslararası Ticaret İş Konseyi Genel Başkan Yardımcısı. ATİK ailemizi anıyla şanıyla Afrika'nın yaklaşık kırk beş ülkesinde temsil etmekteyim. Öncelikle değerli valim, Sayın Kaymakamım, Esenyurt S S K Müdürümüz, değerli katılımcılar, değerli misafirler, değerli yatırımcılar, katılımlarınız için çok teşekkür ediyorum. ATİK ailesini onur ettiniz. Çok sağ olun, var olun. Fazla uzatmama gerek yok. Değerli Genel Başkanımız ATİK'le alakalı gerekli açıklamaları yaptı. Bundan sonra da zaman zaman ayda bir kere, iki kere bu şekilde ATİK ailemizin üyeleri, yatırımcıları ve ihracatçıları bir arada böyle toplanıp toplantıları yapacağız. Lütfen rica ediyorum, sizleri de aramızda görmekten memnuniyet duyacağız. ATİK ailesinden korkmayın, dünyaya açılın, mutlu olun, çok para kazanın. <laughs> Evet, teşekkür ederim.